81'de.
81'in Şubat'ında.
Evet.
İki tertip çünkü.
Evet.
Ben 60'a 2 gittim. 60'a 2 gittim. Şurası işte bak şurası. Buradan gelen direkt giriveriyor buraya.
Evet.
Şeye.
Ha.
Bak. Hangisi yolla var bilmiyoruz ki ama. Sonundan beton ters yöne girmiş.
Ters yolu girmiş.
Ya buraları bahçeler zamanında çok geniş bırakılmış Süleyman, çok.
Evet, evet.
Bomboş ya bunlar.
Evet, boşuna.
Bomboş ya. Şurası belki 20 dönüm var.
Var ya.
Daha fazla.
Bunlar hep boşuna gidiyor.
Son orman öyle altı şeydeki orası. Ya Kızılay şimdi şey yaptılar. Fen İşleri'nin İkmal Bürosu.
He, evet.
İkmal şefliği, şantiyesi. Bunlar değerlendirilse bilmiyorum ya. İki tane şey var orada.
Evet, bina gerisi hep boş.
Bomboş. Orada vali yardımcıları sokuntuluk orada kalıyor.
He, he,
Yani neden yeri yok? Burayı yapın okul. Burası <laughs> okul 30 dönüm belki bu okul.
evet.
30 belki daha 50. Hastane de öyle. Zamanında bırakılmış.
Evet. Ben hastane olup duru.
Ya evet ya bunun mesela yıkılıp da 6 katlı yapılsa bütün okul burada toplanır.
Buraları aynen.
Lisesi, ortaokul hepsi taşıması da kolay olur.
Hepsi.
Merkezi sistem. Buralar hep tek katlı evde, buralar bomboş. Bomboş. Şurada iki katlı evler vardı hep. Sonradan gelişti. Yıkılmayan bir bizim hamam önü aynı kaldı.
Evet.
Hiç değişmedi hamam önü.
Aynen.
Orada Yağcı Nuri'nin dükkanı vardı. O şurada.
He, he.
Ya kimse inanmaz şimdi ona.
Evet.
Söylesem şurada. Yağ kanalı vardı. Orada arabaların yağı değişirdi. Etraf yağlar dökülür.
Evet.
Şimdi kim söylesen kimse inanmaz. Ha, burası değişmedi bak. Burası aynı. Atatürk İlkokulu aynı. Valilik aynı.
Evet.
Kız Meslek aynı. Oralar aynı kaldı. Halk Bankası kaldı.
Ya o çift götürdü ya.
Taşınıyor onlar da. Garanti taşındı.
Evet.
Bir şey kalmadı. Yapı Kredi taşındı.
Aynen.
Süleyman Bey görüşürüz. Saygılar diliyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Merhabalar.
Evi nerede bilmiyorum. Evini
Ben bilmiyorum vallahi evini bilmiyorum. Osman Bey saygılar. Ha, ben bilmiyorum vallahi bilmiyorum evini.
Evini biliyor musun sen? Gitsek evine iyi olur.
Sorsak.
Bak servet gidecek gibi.
Hangi o mu? Yürü.
Var servet gidecek gibi.
Seslen de gidelim.
Soracak herhalde.
Oldu. Servet Bey. Duymadı.
Gider o gider.
Ya vallahi evini bilemedim ben.
Ben Topal Cemal bileyim sen.
Ha?
Topal Cemal'i bileyim. Bunun babasını öğrenin.
Biliyorum biliyorum. Babasını biliyorum da evini bilmiyorum.
Ha, Topal Cemal bileyim.
Muhasebecilik yapan işte değil mi?
Babası şey zaten eşeğine pazarda hiç emmezdim.
Allah Allah.
Pazarda gezer dururdum. Orada.
Ama o bizden önce, o bizden önce.
Tabii tabii siz demem, sen bilmez.
Ben 66'larda bilirim. O kaçlarda yaşadı?
Almış ama kimiyle 55'ler gelirlerdi Topal Cemal oğlan dönmüş.
O bilemem abi. Aa.
Eşeğine gezerdim.
Ha.
Oğlan bir evde.
Yaylaya giderler değil mi o zamanlar?
He?
Yaylaya mı giderler?
Şöyle gider bu gitmez. Pazarda inmezdin hiç eşekten.
Pazarda. Bilmem ne.
Pazarlarda da alışverişini eşeğin üstünde.
Sonra oğlu da mı aynı yani şey çekti? Aynı hasta ondan mı hani irsi mi?
He? Topal mı oğlu da? Öyle.
Oğlu ha.
O var.
Muhasebeci yani. İrsi.
Ya babası şey Topal ya.
İrsi mi acaba?
Bu romatizm.
Romatizmadan. Ha.
Bunu romatizm.
Yok yok. O genetik herhalde şeyden. Doğum ana hacmi şeyden.
Nerede muhasebeciydin bu ya?
Şu petek şeyi yok mu?
Ha?
Peteklerin yaptığı bina. Şuradaki Önüçan Çarşısı'nın altı.
Hmm.
Petek var mıdan? Petek var mıdan?
Hmm.
Petek Oteli var mıdan?
Ha.
Arada arada.
Tamam.
Arada. Oraya Önüçan mı yaptı? Şey mi yaptı?
İmkan gibi.
Önüçan yaptı. Pasaj vardı ya, pasaj.
Ben
Pasaj.
bizim
Merhabalar, nasıl?
benim yeğen de orada berber.
Hangisi acaba orada? Ha girişte bir berber var.
Ha.
Kırtasiye var.
Arkadaş var.
Ondan sonra mavi okyanus vardı orada. Okyanus mu?
Benim yeğenim.
Ha. Okyanus muydu o?
Biraderin oğlu. Hmm.
Evet. Hani kafe gibi şey gibi orada. Ne vardı? Ha, buralara bak değişti. Buralara binalar yapıldı o zamanlara. Ufak binalar vardı burada.
Evet. Böyle kahve edin.
Şükran.
Şükran kahvesi.
Kahve, Şükran Oteli.
Orası sen küçük bir kahveydin orada. Santral kahvesi.
Ha, santral doğru. Orası santral. Arzu Başkanım saygılar, selamünaleyküm. Nasılsınız efendim? İnşallah Allah'ın izniyle olacak. Olacak mı? Abi bak olacak. Allah'ın izniyle geliyor. Ondan sonra şeyler vardı işte. Zeybek Oteli vardı. Zeybek Oteli. Zeybek Kahvesi.
Bebekçine bak.
Zeybek Sineması. Sonra Çınar lokantası vardı.
Çınar tamam.
Ondan sonra büyük şey olarak burada hep hanlar vardı, oteller vardı. Kahveler. Sümerbank şurada. Sümerbank şurada değil mi? Şimdi, ooo ustam burada. Ustam. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Allah razı olsun.
İyi mi?
Sağ ol. Sizler nasılsınız?
İyi ne olsun?
Gördüm bak, gelmem mi ben sana?
He?
Görmem mi?
He, ne var yok?
İyiyim sağ ol. Oturalım oraya mı?
Ne diyor?
Cenazeye gittim geldim. Bizim şey vardı hani Gazezoğlu ya.
Cenaze kimin ne ki?
Gazezoğlu şu Petek Otel'in varında muhasebeciler var orada.
Ha, iyi sonra görüşürüz.
Öyle mi?
Hadi.
İyi ya.
İyi.
Şeyden, kaloriferden bir şey kalmadı şeyden, asansörden.
Asansör durdurdular.
Dur dur dur.
Neden o?
<laughs> Bilmiyorum.
Belediye durdurdu.
Evet. Ondan sonra bina dayanmaz, yıkılıyor geli.
He?
Dayanma gücü yok. Bina eski bina, yıkılıyor.
Durdu belediye oralı deliler bile ben.
Ha. <laughs> Ondan sonra ikinci şeyden, ısı yalıtımdan seslenmiyorlar değil mi sen ısı yalıtımdan?
He? He? He?
Ölçekler kaç metre arkadaş?
Onu sonra halledeceğiz.
Ha, kaç metre?
Ama he?
Benim ayağım nereye basıyor? Bu kadar basıyor.
He.
Ben oraya ben o neye vereceğim? Ha, oraya adım giderse vereyim.
Onu zaten aşağıya kapattılardı biliyor musun?
Tabii canım ya.
İnmiyor aşağıya.
Onlar alacaklar.
He, he, he.
Dümen. Ustamı korkutacaklar. Ha, abi benim motor kaldı orada. Motor unuttum.
Ne kal?
Kaç sefer unuttum ya.
Onu da o.
Unuttum. Unuttum. Yok anahtarı var da.
Asansör belediye bilimen neydi?
Abi şimdi kolay değil öyle bir yasa yapma. Kapatayım da.
Belediye müsaade.